Avrupa'da güvenin ve kalitenin simgesi Baklet'in sunduğu Avrupa'da 7 Gün devam ediyor.
Nasılsın? İyi misin? Sorarsam söyler misin? Yabancı, sen kimsin? Çağırsam gelir misin? Sen başka, ben başka, doğuştan nerelisin? Saz başka, söz başka, buradan değil misin? Yerinden, yurdundan olursan ister misin? Aşkından çalarsam, oynarsan sen bizdensin.
Bravo. Çok teşekkürler Zeliha.
Sağ olun. Ben yine geçiyorum arkaya.
Mersi. Evet sevgili izleyiciler, televizyonu yeni açanlar için hemen bir hatırlatmada bulunayım. Çok önemli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Mansur Beyazyürek. Uyuşturucu konusunda kendisi uzman, İstanbul Balıklı Rum Hastanesi'nde klinik şefi ve çok ilginç telefonlar geldi. Yine telefonları almaya devam edeceğiz. Ben telefonlarımız kilitlendi ama arada eğer yakalayabilirseniz yine siz isimlerinizi yazdırın. Vereceğim şimdi telefonları. Ve ilerleyen haftalarda yakın bir zamanda Profesör Doktor Mansur Beyazyürek'i tekrar programa konuk olarak alacağız. Çünkü biliyorsunuz Avrupa'da 7 gün 2007-2008 sezonuna başlarken iki sloganla yola çıktı. Öncelikle uyuşturucuyla mücadele ve Türkiye'nin tanıtımı. Evet, uyuşturucuyla mücadele derken Sayın Beyazyürek'e sorduğumuz sorular: önce eroin kullanan bir genç nasıl anlaşılır eroin kullandığı, esrar kullanan gencin esrar kullandığı nasıl anlaşılır diye sorular yöneltmiştik. Ve bu soruların yanıtlarını verdi. Ardından da telefonlar geldi. Diğer uyuşturucularla ilgili nasıl anlaşılırı ilerleyen haftalardaki 2-3 hafta içerisinde kendisini tekrar konuk edeceğiz. O zaman yanıtlayacak. Şimdi telefonlara ağırlık veriyoruz. Bu arada ben telefonlarımızı tekrar vereyim. 090 212 601 19 73, 090 212 601 19 75 ve tabii ki diğer önemli konuğumuz da Zeliha Sunal. Kendisinin güzel sesinden o pozitif enerji saçan güler yüzüyle bu şarkıları izleme şansını bize verdiği için tekrar teşekkür ediyorum. Evet, hemen bir telefon alıyorum. Adana'dan bu telefon. Hakan Esen arıyor. Buyurun Hakan Bey.
Alo.
Buyurun efendim.
Efendim, böyle güzel bir program düzenlemenizden dolayı sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun efendim.
Hocama da saygılar sunuyorum.
Teşekkürler.
Benim sorunum benden ziyade kardeşimle ilgili. 37 yaşında bir kardeşim var. Yaklaşık 10 senedir bira kullanıyor.
Evet.
Bunun da artık dozu o kadar yüksek ki günlük bir 20-25 şişeyi geçiyor yani. Evet. Aynı zamanda kendisi de şeker hastası. Ailemizin genelinde bir diyabet problemi var. Benden 10 yaş küçük olmasına rağmen tabii bu da içkinin de etkisiyle midir nedir? Daha çabuk harekete geçti herhalde. Şimdi biz bunu tedavi ettirmek için çırpınıyoruz ama tedaviye yanaşmıyor.
Evet.
Bu hususta yapabileceğimiz nedir, ne yapabiliriz? Sayın hocamdan yardımlarını bekliyorum.
Şimdi tedavi tabii önce Adana benim memleketim, hemşehrilerime ben selam göndereyim buradan.
Bizi aydınlatırsa memnun oluruz. Evet.
<laughs>
Sağ olun. Aleyküm selam.
Hemşerilik önemli bir şey çünkü bizde. O dayanışmanın da bir parçası zaten. Şimdi genelde alkol hastaları veyahut da diğer bağımlı kişiler, evet ben bağımlıyım, ben alkolüyüm veyahut da ben işte uyuşturucu kullanıyorum, bundan dolayı muzdaribim ve tedavi olmak istiyorum, çok zor söylerler. Bizim dibe vurmak denen bir durum var. Hani artık kullanımı o kadar kişiyi hareketsiz, bitkin ve fizikman çökertir ki o kişi mecbur olur, gelir hastaneye tedavi olur. Ama bundan önceki aşamada bir şekilde kendisiyle konuşursanız, yani bak biraz önce de ben yine vurguladım. İşte alkol alıyorsun, belki bir sorunun yok ama bir gel bir doktorla gidelim, bir konuşalım, bir sohbet edelim.
Evet.
Yani hiçbir zaman yargılayıcı olmadan, hep altını çiziyorum bunun. Onu aşağılamadan, işte zıkkımın kökünü içseydin daha iyiydi falan, bunlar hep duyduğumuz şeyler.
Evet.
Ya bunları hiç yapmadan, ya gel kardeşim işte bir bakalım doktor ne söyleyecek, ona göre bir yol çizelim. Belki diyecek ki bize
Bu arada beyefendi, özür dilerim, televizyon sesini kısar mısınız? Yankı yapıyor.
Tabii, tabii.
Lütfen. Evet.
bu şekilde bir yaklaşımınızla ben kabul edeceğini zannediyorum. Ama yine de bir şekilde direnç gösterirse yapacak çok fazla bir şey yok. Yani kişinin evet ben problemim var ve yardımcı olun demesini beklemek gerekir.
Evet.
Şeker hastalığı yalnız alkolü arttırır, alkol, bunlar birbirini de olumsuz tetikler, onu da söyleyeyim yani.
Sayın Hocam,
Şekeri de varsa bu çok daha
evet.
Tehlikeli bir durum arz ediyor.
tehlikeli ve acil bir durum yani.
Ya biranın bu kadar yani insanı bu seviyeye getirecek kadar etkisi büyük müdür Sayın Hocam?
Tabii yani sonuçta bunda birçok faktör var.
Yani tabii aldığı miktar çok yüksek.
Yani kişinin fiziksel yapısı, çevresi, genetik yapısı, bunların hepsi etkileşimi arttırıyor veya azaltıyor.
Birbiriyle bağlantılı şeyler.
Evet. Efendim geçmiş olsun diyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun efendim.
Ve acil şifalar diliyoruz. Doktorumuzun da dediği gibi mümkün olduğu kadar kendisine saygı duyarak, yayının başında da söylemişti. Her türlü uyuşturucu kullanana önce saygıyla yaklaşmak, onları tedaviye razı etmekte en önemli adım oluyor diye aklımızda kaldı.
Tabii.
İyi günler diliyoruz efendim.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Sevgili izleyiciler, Avrupa'da 7 günü hemen aynı günün akşamı ya da bir gün sonra izleyebiliyorsunuz.
Saygılar.
Bu arada Profesör Doktor Mansur Beyazyürek'in de gerçekten önemli açıklamaları oldu. Bundan sonra da olacak. Ve sevgili sanatçımız Zeliha Sunal'ı tekrar dinlemeyi arzu edebilirsiniz. Bu nedenle de geçtiğimiz yılın 2007'nin son haftalarında kurduğumuz Avrupa'da 7 Gün sitesine girip izleyebilirsiniz bu görselleri de. Gelin hep birlikte Avrupa'da 7 Gün sitesini tanıyalım.
www.avrupada7gun.com. Evet, Avrupalı'nın efsane programı Avrupa'da 7 Gün'e artık istediğiniz an evinizden de bir tık ile ulaşabileceksiniz. Haftanın güncel tanıtımını izleyebilecek, eğer isterseniz www.avrupada7gun.com'dan beğendiğiniz eski programları evinizde tekrar ekrana getirebileceksiniz. Avrupa'da 7 Gün'e telefon ya da faksla ulaşmak için de tüm bilgiler www.avrupada7gun.com'da. Ayrıca info@avrupada7gun.com'a yorumlarınızı, haber önerilerinizi ve sorunlarınızı yazın. Avrupa'da 7 Gün her dakika sizin yanınızda olsun. Avrupa'da 7 Gün artık sizlere bir tık mesafesinde. www.avrupada